Bu kaçıncı? Liste yazmıyor ama yedinci oyunumuz. Unranked to Master serisi yedinci oyun. İlk on oyunun yedinci oyunu. Şu an Gold bir adamlar gelmeye başladı. Yavaş yavaş şeyi arttırıyoruz. Hani biz Bronz ikiyiz. Ama karşıya gelen adamlar Gold bir olmaya başladılar. Biz büyük ihtimal Bronz bir iken karşıya platlar gelmeye başlayacak. altı tane winimiz var. Şu an yedinci oyun. Her oyun farklı şampiyon oynuyoruz. Haberiniz olsun. Adama dalıyorum direkt. Şöyle W verdim.
<laughs>
Adam ölmedi. Sağlam zamanda flash attı. Yani agresif oynadık level birde.
Şuna vuralım.
Ya adamın teleportu yok. O yüzden yaptım onu. Şu an Volibear yakından vuran şampiyonlara karşı iyi. Darius Counter'ı başka bildiklerim. Karaktere ilk item Tiamat kassanız güzel olur. Lens'i yanlışlıkla aldım. Siz almayın. Teleportum yok. Koridora koşacağım. Karakterde şöyle bir olay var. İlk kule dururken Volibear'ı oynamak biraz kötü çünkü Q'su işe yaramıyor. Hani top lane dışında hiç sadece jungle'da oynanabilir bence. Q'yu basıyorsunuz. Kovalamanız gerekiyor adamı. Şu kule varken burada adam kaçar kulenin altına saklanır. Çok uzun koridor yok ya, o yüzden böyle. Hmm. Bak.
Helal.
Adamın kafasına fena indik ha. Oğlum oyunda bu arada evet, biraz senin kill alman lazım verdim.
Killer çok eşit birbirine.
Şöyle koşalım bir adama.
Bir daha bir de gidelim şuradan. Oo Tekir'cim hoş geldin. Kaan'la be- biz fediz ya. Şu an iyi bayağı durumumuz.
Evet.
Sadece Kassadin'in kasmaması lazım. Aa öldün. Ulti var sonunda öldün.
Ultim olsa keserdim ikisini de bu arada ya. Biliyordum da beklemedim.
Ben o Sion'u keserim bu arada şu an. Devam ederse. Ultisi var mı?
Ultisi yoksa onun flash'ı da yok galiba. Emin değilim.
Keserim ben onu.
Bu Skarner için Tenacity bot lazım. Gerçi ben Rün'den Tenacity girdim de. Ölmez oğlum, nasıl keseceksin onu?
Keserim keserim.
Diyorum. Helal. İyiymiş lan. Oğlum adamlar botu da fena bu arada.
Evet bizim bota yardım etmemiz lazım. Bot fena dönüyor orada. Flash'ımı aldı benim Kassadin.
Skarner burada.
Kassadin sakat pick bizim için bu arada.
Mert bu Skarner öyle bir koşuyor ki kaybettik burayı bu arada. Ben zıplamam lazım buraya.
Geleyim, geleyim oynar mıyız?
Kanka kaybediyoruz oyunu.
Geleyim oynar mıyız orayı?
Oynayamayız. Bizim eni çok kötü. Karşısında Kassadin var diye kaybedeceğiz. Sırf yemin ediyorum.
Ah kestim. Ulti basamadım. Ulti basamadım. Abi o kadar kilitliyor ki Char. M R botu aldım ya ben.
Taptan ayrılmamam lazım.
Hadi Blitz. Şu mid'e bir gank atayım ya ben. Sürekli yardım pingi atıyor. Eni almış mid'e. Oyun oynamaya çalışıyor. Nasıl oynayacak anlamadım ya. Ve bunlar beni görüyor burada şu an. Wardları var yani.
Tamam kaçtı herif. Aha.
Ben perma gözüküyorum bu heriflere. Şuraya şöyle yapalım.
Bu oyunu kaybet. Müzik de iyi geldi. Sion'un flash ultisi yok. Mert şu Drake'i alalım ha. Onu da verirsek kaybediyoruz. Yani bir şeyler yapmam şeyine girdim. Dalıyorum sürekli. Ne güzel hayat. Bir tane gank yedikten sonra tapta tilt oldum galiba ya. Adama sürekli dalıp bota falan gitmeye başladım. Bir de kule ver veriyorum. Tamam öldürdük herifi hemen. Tamam bu oyunda biraz tryhard oturuşu yapıp kazanmam lazım. Kaybetmek istemiyorum. Aldığım karakter de kazanması en zor karakterlerden biri. Yolunu bulacağız abi. Az önce öldük de merak etmeyin. Mert şu Sion'a gel keselim abi adamı. Adam çok önde oynuyor.
Geliyorum. Geliyorum.
Öldürelim sürekli free kill ama adam tank bayağı.
Keseriz ya bence. Geldim.
Öldü öldü.
Ultisini de atamadı.
Helal.
Kim nereyi pingliyor? Kassadin mi geliyor bize? Ben base atıyorum Kaan.
Tamam.
Bizim bot da kaybediyor o sırada.
Oğlum yalnız bu Sion her türlü işe yarayacak herif tank. N P bence. Bak girebilirim ha. <clears throat> A çekti. Of.
Oynarız burayı hala. Oğlum Sion'un ölümünü mü kesiyorsun?
Ben tankım ama.
Abi birisi hala.
Mide mide mit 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 çabuk ama.
Flashladı bir de herif. E, oynayın hızlı. Güzel arkaladık hadi. At flash'ını şuraya ne?
Bak ulti yiyeceğim ben burada.
Ben kapışıyorum burada.
Hah, beni kesti sonunda. Çok geç attı flash'ı herif ya.
Sana koydum. Oğlum iyi giriyoruz ama şu Drake'ler fena olacak Mert ya.
A- ama adam boş boş burada suratına bakıyor Drake'e. Koşsa vermeyecek Drake'e.
Şu Jhin'e keser miyim?
Late'de düşeceksin sen fena.
Adam dört iki beş. Ne diyorsunuz?
Hadi mesela şunu öldürmemiz lazım bizim.
Aldım bunu ben.
Hadi atın stun da öldürelim şunu yani. Bu adamın ölmesi lazım.
Kanka adam taptaki kuleyi öyle bir defliyor ki Skarner. Salsa kule alacağım adam. Sion iki sekiz olmuş. Kassadin Fat. Ben şu top kuleyi bir tane vursam alacağım kuleyi.
Var mı yardım bu Drake'e?
Koşacağım.
Ben bir base atayım. Rabadon'u alayım koşayım hemen. Bir çıkın şuradan. Geliyorum hemen. Rabadon'u aldım geliyor. Rabadon demişim Zhonya'ya.
Tamam.
Buraya gelmeyeceksin mi bu fight'ı sen?
Geleceğim.
Gelemeyeceksin, yetişemeyeceksin.
Çok geç kaldım. Dalmışım. Bu ne? Mert o Drake'i saldık abi.
Oğlum nasıl salalım bu Drake'i? Dördüncü Drake.
Kanka itemsız gelirsem çok kötü. Bir Death Dance alayım. Bir oyalayın o zaman base'den koşacağım ama hemen başlamayın lütfen abi.
Biz başlamayalım. Adamlar başlarsa ne yapacağız? Onu bilmiyoruz.
Koşuyorum koşuyorum.
Başlama.
Bırak o aptal zaten o salak o, boş ver.
Varus gerçekten çok gerizekalısın Varus ya.
Koşuyorum ama yine de. Yok. Tamam tamam çık buradan.
Tam ulti kaçırdı. Ya çok kötü oldu bu ya. Eni kaybettik bu oyunu galiba.
At oğlum flash'ı, helal.
Adam kalkanla full kalkanla geliyor. O, bu Kassadin'e ne yapacağız ki biz?
Yaparız bir şeyler Mert. Eyvah. Tamam salak o Sion. Boş ver onu. Blitz sattı.
Hadi var mı? Öldüm.
Öldün mü?
Tuttu ki. Basamıyorum ki ulti.
İlk lose'umuzu aldık galiba.
Piklerden kaybettik oyunu.
Ya bu Volibear'ın koyayım. Ya da Volibear'lık bir şey yok. Ya tank olduğu için böyle oluyor abi işte. Tank karakter olduğu için. Ben tank karakteri damage kasıp oynamaya çalışırsam tabii ki de kazanamam.
Bizim takımda D P S yok böyle sürekli düzenle vuracak.
Hadi tamam. Comeback. Bu oyun tryhard oturuşuna geç Mert. Bu oyunu kazanalım bir şekilde. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama belki olur.
Varus bir vuruyor yani.
beş saniyeye koşacağım. Az dayan, az dayan. Ayı gibi koşacağım. Hayvan gibi koşacağım. Bak bu daha bir şey koşuşum değil. Şimdi basacağım asıl.
Hadi amına koyayım.
Bastım vitese. Ya bu Sion'a mı kaldık? Ben buraya koşacağım. Ama geliyor.
Koş arkaya birden. Sen neyim? Hay Skarner gibi. Sayana döndüm iki tane.
Ay bu ben nasıl lan benden daha hızlı koşabilirim?
Kanka bizde range de yok senle bende ya.
Ne yaptın oğlum?
Nerede? Kaçamadım. <laughs> Skill yedim Vel'Koz'dan. Şu Kassadin'e baksana. Kassadin ölmekten Vel'Koz öldüm işte.
Baron mu gidiyorlar Mert?
Baron gidiyorlar tabi.
Gel. Oğlum. Aldım adamı.
Oha kaç can aldın lan sen ultinle? Baron'u çalmaya gidiyorum ben.
Mert hadi.
Belki değillerdir Baron'da ama yine de bir deniyorum şansım yani. Değillermiş Baron'da. Ben Baron'dalar sanıyordum herifleri.
Kanka yanlış info verdim. Ben de bir...
Sen de dedin ya Baron'a mı gidiyorlar diye.
Kanka <laughs> ya ne bileyim. Vel'Koz.
Bana da Baron gibi geldi. Adamlar kayboluyor map'ten.
Belki hala yeneriz abi. Hani ben bir Volibear olarak elimden geleni yapıyorum bak. Volibear'ın limitleri bu. Bu kadar. Başka ötesi yok Volibear'ın.
Sayan ulti basıyor. Şu Blitz'in her ölüşü birbirinden kötü. Beşinci ölüşü kötü.
<laughs> Kaybettik.
Altıncı ölüşü beşinciden de kötü.
Aa P C dondu. Bitiyor mu?
Ya yardım edin.
Kanka koşuyorum ama çok zor ya. Aha helal. Bak koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Yardım edin, yardım edin. <laughs> Ya yardım edin. Varus ne yapıyorsun? Ulti at. Eni hadi. Tamam.
Enemy dominating.
Abi adamlara sıfır vuruyoruz hepimiz. Niye böyle? Hiçbiri deep damage yemiyor.
You have slain an enemy. Killing spree.
Mert biraz daha tutuyorum abi. Hadi lütfen hadi. Karakterime buff lazım.
<laughs> Oğlum bizim takımda hiç damage yok.
Q'ya basıyorum, koşuyor karakter, sanki bir şey olacak koşunca. Hani bari şu Q'ya damage buff'ını getirin abi.
Buraya koşalım.
Yemin ya elli vuran pasif mi olur? Irelia'nın level bir beş stack'i daha çok vuruyor.
Koşalım şuraya. Bu, bu fight'ı yapalım bari. Öleceksek de öyle ölelim. Kassadin yaşıyor.
Mert gel biz alalım bunu.
Oo diyorsun.
<laughs> İmkansız mı?
Tamam.
Aha Kassadin.
Bak bak yakaladım.
Kanka Kassadin
Bak Allah'ını seven şu Skarner'ı kessin ya. Kassadin bende.
Kassadin çok sağlam vuruyor bu arada. Aha kovala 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 kovala.
Kovala kovala kovala.
Komili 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 komili. Vay. Şey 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 ba Yo Mert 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 ben yetişeceğim o. Bak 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 bak.
Arkada Vel'Koz'a mı baksak?
Kanka herif vurunca manasını dolduruyor.
Have been slain. An enemy is godlike. Enemy double kill. Your inhibitor is respawning soon. Your turret has been destroyed. Shut down.
Adamları flamelemiyorum bile ya takım takımı. You are so bad falan diye adamları flame bile atmıyorum. Çünkü adamlar zaten kötü.
Bok gibi picklerden kaybettik oyunu direkt ya.
Evet. İlk lose'umuzu aldık. Volibear'la oyun kazanmanın mümkün olmadığını bir kere daha kanıtladık. Aa, puan gitmedi.
Diğerleri de yaşıyor sandım.
Helal Kaan, iyi oynadın.
Kız ölmüş.
<laughs> On üç dakika.
Bakalım. Silver atacak ama işte yine de bakıyoruz.
<laughs> Neyse abi ben, ben bugünlük <laughs>
Bir Silver havası sezmedim oyunda.
Silver dört.
Tarzan at from vis nokta com falan yazıyor herif.
Silver dört olduk ya Mert'im bir günde.